Değerli kardeşlerim, Sahih-i Buhari'de Kitabul Hac bölümüne başlıyoruz. İmam Buhari rahmetullahi aleyh El Camius Sahih ismini verdiği bu eserini önce ana bölümlere, kitap denilen ana bölümlere ayırmış. Sonra bu kitapları alt bölümler, bab dediğimiz alt bölümlere ayırmış. Kitabul Hac 25. ana bölüm oluyor Sahih-i Buhari içerisinde. Hac, İslam'ın 5 temel esasından biri. Bu esaslar arasında en son farz kılınan ibadet. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin veda haccından bir yıl önce farz kılınmış ve hac emiri olarak Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz tayin edilmiş. Sonra hac esnasında bazı emirleri beyan etmek üzere ardından Hazreti Ali radıyallahu anh görevlendirilmiş. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hayatında sadece bir defa hac yapmıştır. Veda haccı dediğimiz bu hac, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ümmeti Muhammed'e hac ibadetini gösterdiği, öğrettiği bir haçtır. Huzu anni menasikekum. Hac ibadeti söz konusu olduğunda ilk aklımıza gelecek hadis-i şerif budur. İbadetinizi benden alın. Hac ibadetinizi benden öğrenin. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hac ibadetini en güzel şekilde uygulamış ve sahabe-i kiramla beraber bu ibadetin kıyamete kadar devam edecek bir ibadet olması noktasında tavsiyelerde bulunmuştur. Hac ibadeti çok yönlü bir ibadet. İçinde namazı, orucu, kurbanı, sadakası, İslam kardeşliği, sosyal yardımlaşması, içinde gerçekten İslam ülkelerini, İslam coğrafyasını, Müslümanları tanıma gibi çok çok zengin özellikler bulunduran bir ibadet. Hac ibadeti müminlerin bir imtihanı, bir sınavı olmuş. İslam'ı en güzel şekilde yaşama noktasında müminler gerçekten haçta çok önemli bir imtihan vermişlerdir. Hac ibadeti Mali imkana, bedeni imkana ve yol emniyetine sahip Müslümanların üzerine farz. Yani hacca gidip gelebilecek, o esnasında çoluk çocuğunun yiyeceği bulunan, yol emniyeti bulunan ve sağlık şartları müsait olan kişilere farz olmuştur. Haccın farzı ile ilgili ayet-i kerime ile başlıyor müellifimiz İmam Buhari rahmetullahi aleyh. Babu vucubil hacci ve fadlihi. Haccın farz oluşu ve fazileti, önemi, değeri. Ve kavlillahi Celle Celaluhu ve lillahi alen nasi hiccul beyti men istata'a ileyhi sebila. Yol bulabilen kimselerin Beytullah'ı hac etmeleri Allah'ın insanlar üzerinde bir hakkıdır. وَمَنْ كَفَرَ فَاِنَّ اللّٰهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ. Kim inkar ederse veya nankörlük ederse şunu iyi bilin ki Allah hiçbir kimseye muhtaç değildir. Bütün alemlerden müstahnidir. Ali İmran Suresi 97. ayeti kerime haccın farz oluşunu bize bildirmektedir. Kâlel müellif el-İmamul Buhari rahimehullah haddesena Abdullah ibn Yusuf. Kâle akhbarana Malik an İbn Şihab an Süleyman ibn Yesar an Abdullah ibn Abbas radıyallahu anhuma. Kânel fadlu radife Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimizin Arafat'tan dönüşünde aynı bineğin üzerinde Abdullah İbni Abbas'ın kardeşi, Peygamberimizin amcasının oğlu Fadıl İbni Abbas bulunuyordu. Fecaet imraatun min Has'am, Has'am kabilesinden bir kadın geldi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e bir takım şeyler sormak için gelmişti. Fecalel fadlu yanzur ileyhima ve tenzur ileyhi. Fadıl genç Müslüman, Peygamberimizle beraber hac eden ihramlı Fadıl o kadına bakıyor. Kadın da ona bakıyordu. Ve cealen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yasrifu vechel fadli ile şikkil ahar. O genç sahabinin yüzünü Peygamberimiz yan tarafa çevirdi. İhramlı bir kimse Yüzü açık, tabi hanımlar ihramlı bulundukları sırada yüzlerini açmak zorundalar. Yüzü açık olan bir hanıma bakması genç bir insanın ibadette ve bu Arafat dönüşünde bakmasını Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz uygun görmedi. Fekalet, gelen hanımın sorusu şuydu. Ya Resulallah, inne feridatallahi ala ibadetihi fil hacci edraket ebi şeyhan kebiran la yethbutu aler rahile. Allah'ın kullarına farz kıldığı hac ibadeti babama binek üzerinde duramayacak kadar yaşlı bir vakitte gerçekleşti. Efe ehuccu anhu, onun yerine hac yapabilir miyim? Kâle naam. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz evet diye cevap verdi. Ve zâlike fî haccetil vedâ. Bu veda haccındaydı. Burada vekaleten, niyabeten hac yapmanın caiz olduğunu görmekteyiz. Vekil olarak yapılan haçta üç kişi ecir ve sevap kazanmaktadır. Biri vekil olarak hac yapan kimse, ikincisi adına hac yapılan kimse, üçüncüsü babasının, annesinin veya yaşlı yakınının yerine vekil bulan kimse. Üç kişi de bu ecir ve sevabı paylaşmış olmaktalar. Burada bir başka nokta, Müslüman bir erkeğin, Müslüman bir gencin yabancı namahrem hanımlara bakması caiz değildir. Bunu görmekteyiz. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz eliyle o genç sahabinin yüzünü çevirerek, yani onun bakmasını engellemiş ve bu şekilde onu uyarmış olmaktadır. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin İslam'ı uygulama noktasındaki hassasiyetini burada görmekteyiz. Müellifimizin bu hadisi şerifi seçmesinin sebebi inne feridatallahi ala ibadihi fil hac. Allah'ın kullarına farz kıldığı hac ibadeti. Demek ki bu Müslüman hanım Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den veya ashab-ı kiramdan haccın farz olduğu konusunda bilgi sahibi olmuş ki bu ifadeyi kullanıyor. Allah'ın kullarına farz kıldığı hac ibadeti babamın yaşlı zamanına denk geldi.
Binek üzerinde duramayacak kadar yaşlı. Efe ahuccu anhu, onun yerine ben hac yapabilir miyim? Evet, haccın farz oluşuna delil olarak müellifimiz bunu zikretmiş olmaktadır.